Yeniden Refah Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısı, eski AK Parti Spor Bakanı arkadaşlar. Teklif yok. Burada bir talep yok. Bu aşamada böyle bir teklif gelmesi söz konusu değil diye düşünüyorum ifadelerini kullanarak şu anda AK Parti ile ittifak konusunda, Cumhur İttifakı ile ittifak konusunda bir gelişme olmadığını söylüyor. 2 aya yakın süre ittifak görüşmeleri oldu ve bir ilerleme sağlanamadı diye. Ben şöyle bir şey söyleyeceğim. Yeniden Refah Partisi'nin son anda adaylarını çekeceğini düşünenlerdenim. Bununla ilgili gerekçelerim var. Ama AK Parti bu süreç içerisinde Yeniden Refah Partisi'nin adaylarına yaptığı saha anketiyle, İstanbul açısından söyleyeceğim, saha anketiyle ne kadar oy aldığına bakmıştır. %1 mi, %2 mi, %3 mü oy alıyor? Ve bu aldığı oyları sevgili izleyiciler, aldığı oyları hangi partiden alıyor? Eğer seçime girmezlerse Yeniden Refah Partisi'ne oy verecek seçmen oyunu kime verir diye bir anket yapmışlardır. Eğer bu anketlerde Yeniden Refah Partisi oyu AK Parti tabanından, Cumhur İttifakı'ndan almıyorsa o benim ısrarla Yeniden Refah Partisi adaylarını geri çekecektir olayı gerçekleşmeyebilir. Önce onu söyleyeyim. İki, yine Yeniden Refah Partisi'ne oy vermezseniz kime oy verirsiniz sorusunda da eğer Murat Kurum ve AK Parti'nin adayı yoksa yine Yeniden Refah Partisi ile ittifak yapmayacaklardır. Ama hala benim kanaatim, hala benim okumam yarın akşam son gün listeleri İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile ilgili listeyi il seçim kuruluna ve ilçelerdeki ilçelere, ilçe seçim kurullarına vermeyeceğini düşünüyorum. Özellikle CHP'nin kazanacağı ilçelerde Yeniden Refah Partisi'nin de eğer arada büyük farklar varsa Beşiktaş gibi, Kadıköy gibi, atıyorum Beylikdüzü gibi yerlerde de adaylarını çekmeyip yollarına devam edebilirler diye düşünüyorum. Öyle okuduğumu da ifade etmek üzere isterim sevgili arkadaşlar. Lütfü Savaş meselesi çok konuşuluyor. Lütfü Savaş'la ilgili bugün son dakika görüşmesi yapıldı arkadaşlar. Lütfü Savaş'la ilgili olarak önce onu söyleyelim. Özelce kişi de Lütfü Savaş'ın adaylığının açıklanmamasıyla ilgili olarak gösteriler yaptılar o görüşme esnasında. CHP Genel Başkanı Özgür Özel yeniden aday gösterilen Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş'la görüştü. Bu görüşme 50 dakika sürdü.
Görüşmeye Mehmet Güzel Mansur, Gökhan Zeybek, Selin Sayek Böke, Hatay İl Başkanı Hakan Tiryaki katılmış. Savaş görüşmenin ardından yaptığı ilk açıklamada yarın çok daha büyük bir mitingle açıklamalarımız olacak. Şu an daha fazla bir şey söylemek doğru olmaz. Yarın Hatay halkıyla hep birlikte ne yapacağımızı paylaşacağız. Hatay halkıyla beraber olmaya devam edeceğiz. Hatay halkı hakkında en hayırlısına karar vereceğiz açıklaması olmuş. Anketler Hatay'da Lütfü Bey'in desteğiyle, onayıyla bir alternatif geliştirmemiz durumunda seçimi alacağımızı gösteriyor. Bu şekilde davranmaz. Hatay sesini duymazsak biraz sıkıntıya girdiğimizi gösteriyor. Lütfü Savaş ile oturup konuşacağız demişti ve konuştular. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Hatay'da Lütfü Savaş'la ilgili olarak Hatay depreminden sorumlu olduğuna yönelik olarak ve deprem sonrasında Rönesans sitesinin sahibiyle ilgili yaptığı açıklamadan dolayı büyük bir tepki duyuluyor. Ama şunu söylemek istiyorum. 12 ilde AK Parti iktidarı Hatay'da dahil olmak üzere aslında depremden sorumlu olan direkt olarak o gün tüm çevre bakanları, başta Erdoğan olmak üzere kabinedeki herkes, AK Partili belediye, bununla ilgili bir tartışma falan duyuyor musunuz? Ben Hatay üzerinden yürütülen tartışmayı başından beri söylüyorum. AK Parti'nin özel bir algı çalışması olduğunu düşünenlerdenim. Özellikle orayı köpürttüğünü düşünenlerdenim. Çünkü sadece Lütfü Savaş'ı Hatay üzerinden bir kampanya yürütmüyor. Aslında Türkiye üzerinden bir kampanya yürütüyor arkadaşlar. Sanki depremden sorumlu olanlar siyasal iktidar değilmiş gibi, imar affını affedenler siyasal iktidarın ta kendisi değilmiş gibi bir belediye başkanının üzerine yıkan genel bir algı çalışması yürütüyor. Şunu söyleyelim, herkesin kusuru var. Ben bunu asla Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı'nın depremde kusuru olup olmadığı konusunda şey söylemiyorum. Onun da vardır. Ama asıl algı meselesini yerel seçimlere doğru giderken Erdoğan tabii başta İstanbul olmak üzere bu seçimleri kazanmak istiyor. Açık açık her yerde de söylüyor. Yani ben varsam hizmet var, ben yoksam hizmet yok diyor. O kadar ileri gidiyor ki ben varsam doğalgaz var. O gelirse doğalgaz yok diyor açık net bir şekilde. Ve Hatay üzerinde de nasıl bir karar verilir diye bana soracak olursanız, eğer Lütfü Savaş bir kendisinin en yakın çalışma arkadaşlarından birini aday olarak gösterirse sorun kalacağını düşünmüyorum. Ama Lütfü Savaş çekilmezse de açık net bir şekilde söyleyeyim, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Lütfü Savaş'ı da çekebileceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü o seçimler Lütfü Savaş'ın kendisiyle kazanılabilir ve Lütfü Savaş'ın destek verdiği bir isimle kazanılabilir. Bunun dışında bir seçim kazanmak Hatay'da mümkün değil. Ve Hatay'ı stratejik olarak da aslında mülteci meselesi üzerinden, Hatay'ın kendi özel konumu üzerinden okumak gerekiyor. Ve ben iktidarın, tekrar söylüyorum, özel bir kampanya yürüttüğünü düşünenlerdenim. Simurg demiş ki Lütfü Savaş bağımsız aday olur. Olmaz arkadaşlar. Ben Lütfü Savaş'la çok büyük bir ihtimalle kendisi evet demediği sürece devam edeceklerini düşünenlerdenim. Lütfü Savaş'a rağmen Lütfü Savaş'ı Cumhuriyet Halk Partisi'nin aday çekebileceğini düşünmüyorum arkadaş. Özgür Özel yapay zeka ile aday belirliyormuş. <laughs> Ali Reis demiş. Bilmiyorum arkadaşlar. Bilmediğim bir konuda da Bertan Gümüşgil doğru söylüyorsun. Bu Adnan Oktar meselesi durup dururken gündeme gelmedi. Uzun süredir de şeyi konuşmuyor dikkat ederseniz. Ne diyorlar ona? Fatih Erbakan'ın sesi de çok çıkmıyor. Ben iyi olduğunu düşünüyorum Adnan Oktar'la ilgili olarak. O açıdan çok şeyin buna Suat Kılıç'ın da dahil olduğunu düşünenlerdenim. Suat Kılıç geçmişte aileye yakın bir isim arkadaşlar. Onun bile orada sıradan olmadığını düşünenlerdenim, onu söyleyeyim. Suat Kılıç'ın bile Yeniden Refah Partisi'ndeki bulunduğu süreci bilinçli bir süreç olarak söylüyorum arkadaşlar.